Sahte reçete yolsuzluğu soruşturması kapsamında tutuklanan üç eczacı ve üç doktor soruşturma kapsamında beş gün daha tutuklu kalacak. Öte yandan Haspolat'ta bir çöpte konuyla bağlantılı olduğu düşünülen on bir poşet daha ilaç bulundu. Gemi konağında boş bir bina içerisinde bulunan yirmi altı çöp torbası içerisinde bulunan barkodları kesilmiş ilaçlarla ilgili tutuklanan eczacı İlksen Takak'a yedi gün ek tutukluluk verildi. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu istihdam edilen geçici öğretmenlere destek belirterek, biz geçici öğretmenlerin arkasındayız. Bu öğretmenlerin torpille alındığı söyleniyor fakat torpil denilen tercihte bile kriterlere dikkat edildi dedi. C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman, öğrencilerin fiziksel koşulları uygun olmayan okullarda, tıklım tıkış sınıflarda, tarihsel ve olgusal yanlışlarla dolu kitaplarla pedagoji eğitimi almamış geçici öğretmenlerle eğitildiğini kaydetti. Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek, Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde sanal anjiyo çekimlerine başlandığını açıkladı.